Merhaba gençler, nasılsınız? Sohbete gelelim gençler. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Telefon kötü olduğu için görüntüyü açamıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma, aileme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar sohbete gelir misiniz? Yorumlara gelir misiniz? Güzel ülkemin güzel insanları. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Ankete katılıp like atarsanız sevinirim. Hayır güzel ülkemin güzel insanları. Telefon kötü olduğu için ekran görüntüsünü açamıyorum. Normal günlere ekran görüntüsünü açıyorum. Şu an iş yerinde olduğum için açamıyorum. Arkadaşlar like atıp abone olur musunuz? Güzel ülkemin güzel insanları. Like, abone, like, abone. Merhabalar, merhabalar. Umarım en güzel gününüz bugündür. Harika bir gün geçirmek dileğiyle. İnşallah gençler bugün harika bir gün geçirirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Merhaba dostlarım, merhaba arkadaşlarım. Ne var ne yok. Merhaba, merhaba. Like atan bana, like atar mısınız? Yorum yazar mısınız? Arkadaşlar like atıp yorum yazar mısınız? Güzel ülkemin güzel insanları. İyi ki varsınız. İyi ki buradasınız. Doğru yerdesiniz arkadaşlar.
Merhaba güzel ülkem, güzel insanları. Bilmiyorum arkadaşım. Safkan hoş geldin. Sen yaz, herkes yazar. Bir, herkes bir kelime yazsın yeter. Safkalp çok güzel ismi varmış. Sana abone olayım mı Safkalp? Harika ismin var. kırk iki abonem var. Sana abone oluyorum. elli abone olursan canlı yayın açabilirsin. Merhaba arkadaşlar, dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Gençler ve kendini genç hissedenler. Merhabalar, merhabalar. Like atıp yorum yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim. Arkadaşlar haydi çatıdakiler yoruma. Çatı yoruma. Çatıdakiler yoruma. Hatta senin benim en son shortsuma yorum yaz. Sana bir, birden fazla kanaldan abone olayım. Dört kanaldan abone olacağım. Devam et.
Tamam.
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Ya genelde yazarlar. Sana şey yap. Merhaba gençler, merhaba. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Bak ailenizin bir ferdi, bak iki üç tane kanaldan abone olacağım sana. Sen Gelirler giderler, sen sohbete devam et. Bak sana iki yerden şimdiden abone oldum, iki yerden. Merhaba, merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Merhaba, merhaba. Like atmayı unutmayalım gençler, güzel ülkemin güzel insanlar. Nasılsınız? Ne var ne yok? Her şey yolunda mı arkadaşlar? Merhaba, merhaba. Like atın bana. Like atın, like atın. Nerelisin Safkan? İsmin ne? Roblox Deniz. Deniz'miş ismi. Deniz erkek ismi mi kız ismi mi? Deniz hem erkekte hem kızda var. Ben sana iki abone erkek olalım. Tamam. Abicim sana iki abone daha veriyorum bak. Dört abone benden. Gerçi buradan veremiyoruz. Sen benim en son shorts videoma yorum yaz. Ben sana oradan iki abone daha veririm, tamam mı? Bak kırk beş oldu. üç tane abone verdim sana. Bir tane daha oradan da abone veririm.
Abicim sana üç abone verdim. Yok, niye sorun olmuş abicim? Bizim kanalımız düzgün kanal. Zaten belli yaşın küçük oldu. Ay bismillahirrahmanirrahim.
Sıkıldık ya.
Bir şey olmaz ya.
Ha?
Az verir mi şarjı?
Ver vallahi şu an kaç bu? Vallahi kapandı kapanalı. Gösteriyor. Yüzde beş. Bozuldu şarj aletim bozuldu ya.
Sıkıntı değil.
Vallahi yemin ediyorum sıkıldım.
Al.
Kablo değiştirmekten bıktım ya.
Al bunu.
Eyvallah. İsim neydi bir türlü?
Abdülkadir senin.
Ali, memnun oldum. Abdülkadir abi.
Ben de memnun oldum. Ali. Ne olacak Ali?
Ne olacak bu halimiz?
Bir şey olmaz. Merhaba, merhaba. Arkadaşlar nasılsınız? Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayalım. İş yerinde olduğum için görüntü kapalı. Güzel ülkem, güzel insanlar. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayalım. Oluyor oluyor. Teşekkür ederim. Arkadaşlar güzel ülkem, güzel insanlar. Like atıp abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ederim. Deniz. Arkadaşlar, arkadaşlar. Bir sen uzaklarda kaldın, altınları yapıştı canıma. Güvenliyim abicim. Yorum yazdın mı sen? Yorum yaz. Ben sana öbür kanaldan da abone olayım. Sen git benim en son shorts'a yorum yaz. Sen şimdi beni izlemeye çık. Abicim yayın kapandı, geri açılacak. Sen sana zahmet, senden ricam abicim en son shorts'uma yorum yaz. Ben sana bulacağım. Ben zaten üç tane abone oldum, bir tane daha abone olurum. Yayını kapatıp baştan açıyorum. Tamam, yayını kapatıp baştan açıyorum. Süre eksi saymasın.